İmam Tirmizi rahimehullah nakletmiş. Hazreti Hasan radıyallahu efendimiz diyor ki: Hafiz tumin Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka varyantında bu rivayetin diyorlar ki bize Ali ve Selim efendimizden ezberlediğim bir şeyler naklet. Bize tavsiyelerde bulun, ondan bir şeyler rivayet et. Bunun üzerine o da bu hadisi naklediyor ma yuribuka ila ma la sana şüphe veren şeyleri terk et şüphe vermeyen şeylere bak fe inne's sidkatu doğruluk sadakat doğani nedir itminandır kalp sükûnetidir kalp huzurudur bel kezibe ribetun yalan ise şüphedir Hz. Hasan radıyallahu anh efendimiz hicretin üçüncü senesi dünyaya gelmiş. 50 senesinde, hicretin 50 senesinde Hz. Muaviye'ye e, hilafeti devrettikten sonra bir hanımı tarafından zehirlenerek şehit edilmiş. Aleyhisselatü vesselam efendimiz den 13 tane bizim kaynaklarımızda 13 tane rivayeti var. Şeyi kaynaklarda bundan çok çok daha fazla Onlardan birisi de bu. bu rivayet ulemanın İslam'ın temellerindendir dediği beş tane rivayetten birisi ne çok benziyor. O el halal beyinun vel haram beyinun ve ma beynehuma müşebbehatun müştebihatun haram bellidir, helal bellidir. Bunların arasındakiler şüpheli şeylerdir diye İslam'ın asıllarından biridir. Ulema demiş ki biz hiç hadis bilmesek, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetinden haberdar olmasak, İslam'ın naslarına dair, kaidelerine dair hiçbir şey bilmesek, bu beş rivayet bizi Allah Teala'yı razı edecek bir Müslümanlık kıvamına ulaştırabilir. Onlardan birisi işte bu, şüpheli şeyleri bırakıp şüphe vermeyen şeylere sarılmak, onlarla amel etmek, hayatımızdan şüpheli şeyleri def etmek. Bir diğeri ki en başta bunu zikretmişler, niyet hadisi diye bildiğimiz ve bu kitabın da başında okuduğumuz اِنَّمَا لَا bin niyat. Ancak Hı. ameller niyetlere göre değer bulur, hüküm bulur anlamındaki hadis. Üçüncüsü min husni islamil mer'i terkuhu ma yanihi kendisini ilgilendirmeyen veya altından kalkamayacağı şeyleri terk etmek kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir. Bir başkası la darara ve la dirara fil İslam. İslam'da başkasına zarar vermek yoktur. Başkasının verdiği zarara zararla mukabele etmek yoktur. Yani zarar veren taraf da olmayacağız. Zarar gördüğümüzde mukabele bir zarar da yapmayacağız. Adalete işi sevk edeceğiz, havale edeceğiz. Adalet çözecek bu işi. Ve nihayet 5. hadis: "Unsur, e herkes zalime ev mazlumen zalim olsun, mazlum olsun kardeşine yardım et." Kardeşinin yardımında bulun. Sahabe-i kiram soruyor tabi Mazluma yardımı anladık da zalime nasıl yardım edeceğiz? Onun da zulmünü engellemeye çalışarak buyuruyor Efendimiz. Bu beş hadisi topladığımızda kişinin amellerini anlamlı kılan, sahih kılan niyetten başlıyor. Ondan sonra hayatını helal ve haram hudutlarına riayet ederek geçirmesi ni ikaz eden rivayetle devam ediyor. Arkasından ki bu farzlardır bunlar. Arkasından kendisini ilgilendirmeyen veya altından kalkamayacağı, beceremeyeceği işlere atılmamasını tavsiye eden, ki bu bir başkasına zarardır, ammeye zarardır, emanete riayetsizliktir. Diğeri la darara ve la darar, birbirimizle münasebetlerimizi e, hukuka bağlıyor, hukuki bir zemine oturtuyor, hükme bağlıyor. Öbürü de emri maruf nehimün ker çerçevesinde, gene kamu... O, sal hayatı ilgilendiren, ümmetin birbiriyle münasebetlerini tanzim eden bir rivayet evet. olarak hayatımızdaki yerini alıyor. Burada Hz. Hasan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bu önemli şeyi tavsiye istenince bunu söylemiş. Son derece önemli, temel bir şey. Yani müstakim bir Müslümanlık yaşamak mı istiyorsun? Sana şüphe veren şeyleri bırak sağlam şeylere sarıl. Bu helaldir, bu haramdır, bunu yapmalıyım, yapabilirim, yaparım, bunu yapmamalıyım. Çok sorulur bize hani işte faizli krediyle şu olur mu bu olur mu hafta sonu Avrupa'daydım orada da yine gündeme geldi. İşte artık orada kalmaya karar vermiş kardeşlerimiz bankalardan kredi çekerek ev alıyorlar, araba alıyorlar faizli krediyle. Hatta bazı yerlerde cami Satın alıyorlar bu faizli kredilerle. Bunu yapalım mı, yapmayalım mı ya? En azından şüpheli şeyi terk et. İşte bu hayatımızın ilkesi olsa bizi salimen istikamete götürecek. Ama şüpheli şeylerle uğraşmayı da sanki seviyoruz. Sevften birisine diyorlar, bir şeyin hükmünü bilmesek haram mı helal mi? Şüphede kalsak nasıl anlarız? Diyor ki bir şey yapacağın zaman elini kalbinin üstüne koy. Kalbin böyle tıp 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 atıyorsa onu yapma. Seni ikaz ediyor onu yapma. Ama kalbinde bir hareket yoksa tamam demek ki mutmayın kalbin onu yap. Hakikaten istefti kalbek buyurmuş Efendimiz. İstefti kalbek ve ineftakel müftun. Müftüler sana fetva verse bile yap bir şey olmaz caizdir dese bile kalbine sor kalbin onaylıyorsa böyle hiçbir e, kıpırtı hiçbir endişe şüphe vesaire olmadan tamam yap bunu diyorsa kalbin onu yap. Bu işte bu kalbi kalbi selim kıvamında tutmanın da önemini gösteriyor aynı zamanda. Yaumelahyan fe amalun ve la banun illa men Allah bi kalbin selim. İşte o kalbin selametini selim olmak kıvamını muhafaza etmek lazım ki o kalp kişiyi alsın. Efendim Cenab-ı Hakk'ın rızasına doğru götürsün. O kalbe sorulur. Bunu yapayım mı yapmayayım mı diye o kalbe sorulur. Ama şüpheli şeylerle hem hal olmayı alışkanlık haline getirmiş. Bir kere günahla, fıskla, fücurla Allah korusun. Yoğrulmuş bir kalp. O da kendi yolunu açıyor. Bir bakıyorsunuz haram işlemeye alışmış insanlar. Bunun binbir türlü izahını buluyorlar. Öyle mantıklı akli şeyler söylüyorlar ki bakıyorsunuz evet bunun akılda bir yeri var kendince bir e, makul bir izah gibi görünüyor. Her türlü harama, her türlü efendim yasağa, gayrimeşruluğa insan bir gerekçe üretebiliyor. İşte o kalp artık o selim kalp olma vasfını kaybetmiş, nefsin ve şeytanın oyuncağı olmuş bir kalp. Cenab-ı Hak bizi kalbi selim kıvamında muhafaza buyursun. Amin. Buyur.